Bunu mu çalıştıracaksın şimdi?
Aa, dedi.
Tamam, getirecek baban şimdi. Matkap almaya gidiyor. Senin trenin ne yapıyor anneciğim? Çuf çuf mu yapıyor?
Ama
Fatih Selim trenini çalıştırdı.
bu.
Ağaçlar nerede?
Bu.
Evet, burada ağaçlarımız.
Bu.
Tren de geliyor.
Bu. Bu.
Burada ağaçlar, evet. Şimdi matkap alıp gelecek babası Fatih Selim'e. Süpürmelere doyamadı Fatih Selim. Bu oyuncakla her yeri süpürüyor. Aa, tren şimdi çarpacak. Eyvah, tren geliyor. Çarpacak tren şimdi. Ah, yoldan çıkacak, kaza yapacak. Olamaz. Sen süpürmeye mi çalışıyorsun masanın üstünü? Tamam, kirleri almaya çalışıyor Fatih Selim. Masanın üstünü süpürüyor. Bakayım bakayım. Buraya çiçeklerin yaprakları dökülmüş. Fatih Selim de onları süpürmeye çalışıyormuş.
Ama
Masanın altını da süpür anneciğim. Bak. Burada da elektrik süpürgesi aşağıda. Kucağına almak ister misin bunu? Bakayım böyle kucağına al bakayım elektrik süpürgesini. Taşıyabiliyor musun? Şöyle tut. Şuradan tut. Hı.
baba.
Nereye gidiyorsun?
Baba.
Baban şimdi gelecek. Az kaldı. Getirecek. Fatih Selim'e bir tane matkap getirecek babası. Keşfetme zamanı.
Bu. Bu.
Aa, burada da matkap var. Onu al çalıştır bakayım.
Ama baba.
Bunu baba getirecek. Evet. Arabadan matkap almaya gitti. Matkabı alsın gelsin şimdi. Süpürgeni yerine koy istersen. Koymayacak mısın? Bak trenin ışıkları bile yanıyor Fatih Selim. Çuf çuf yapıyor gidiyor tren. Gördün mü? Tren yolu var burada. Ve tren ışıklarını yaka yaka geldi. Yaşasın. Bu hızlı tren. Çok hızlı gidiyor. Burada da bak göstergeler var, ağaçlar var. Tren nasıl geliyor? Çok hızlı gidiyor bu tren. Gördünüz mü? Ah, koşalım peşinden yetişelim. Trenin peşinden yetişelim. Koşalım koşalım. Ay sen de koş anneciğim, treni yakala. Ah, yine geliyor. Yakalayacağım tren seni. Yakalayacağım, koş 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 koş. Fatih Selim'in treni varmış. Çok güzel. Ah, sen nereye gidiyorsun öyle? Nereye çıktın sen? Bakayım. Orada çiçekler var. Dur onları alalım. O çiçekler seni devirme diye. Bak tren burada gidiyor bir taraftan. Bunu da alalım çiçekleri. Ah, ne yapıyorsun? Koş koş koş. Yakala. <laughs> Ah, bozma. Bozulmasın, yazık.
Bırak gitsin. Gidiyor bak gidiyor. Aa, şimdi ya buradan düşerse? Düşmesin. Fatih Selim trenini masanın üstünde oynuyor. Şimdi aşağıya düşecek tren diye ben korktum. Ama düşmedi, yakaladık. Hadi gitsin anneciğim tren, bırak. Bırak gitsin. Düdüt. Bozuldu mu? Bak yoldan çıktı tren, koyalım yerine. Hadi gitsin. Ah, tren yoldan çıktı ay Allah. Şimdi bak. Kaza yapacak tren şimdi. Hop. Ah, kurtardım. Yere düşseydi bozulabilirdi Fatih Selim, kırılabilirdi. Öyle yapma, tamam mı anneciğim? Yolu bozulmuş, takalım. Bir dakika. Tamam, şimdi trenimizi nasıl yapacağız? Ben tek başıma yapamam bunu. Babanın yapması lazım. Yoldan çıkarttın treni çünkü. Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Ah, yine bozdun treni. Bırak gitsin, yazık. <laughs> Tren kendi kendine gitmeye çalışıyordu. Bak yine yolunu bozdu trenin. Şimdi tren gidemeyecek. Gitti, yaşasın, geçti. Gördün mü? Tren bu tuzaktan kurtuldu. Burayı da bozdu Fatih Selim. Şimdi ne yapacağız? Tren geliyor, yoldan çıkıyor. Ah, tren gidiyor. Hala gidiyor. Hala gidiyor.
Ama
Koş tren. Ah, gidemiyor artık çünkü. Tek başına gidiyor tren. Bak bak bak, tren kendi başına gidiyor, gördün mü?
ama bu
Gördün mü?
bu
Takalım. Şöyle. Evet. Bunu da takalım. Sen bozdun. Ben de tamir ediyorum şimdi. Hı, hadi gönder bakalım. Ama vagonları nerede bu trenin? Öbürlerini de takalım. <laughs> Oyun yaptı Fatih Selim şu an bize. Diğer trenleri raydan çıkardı. Bir tanesini gönderiyor. Ağaçları da koy anneciğim. Yine geliyor. Eyvah. Yine geliyor. Yoldan çıkacak. Aa, çıkmadı. Aa, takıldı. Gördün mü? Şimdi yoldan gidemedi. Ben ona yardım ettim.
Bu
Taktın mı? Oldu de bakayım.
oldu.
Çarptı sana, devrildi. Bak tekerlekleri kendi kendine hızlı hızlı dönüyor bak. Gördün mü? Şimdi ben bunu tekrar takayım. Evet. Aa, gene düştü. Bak şurada düğmesi var.
Oldu.
Tren kendi kendine gidiyor.
Aa.
Gördün mü? Yine takıldı.
Aa.
Raydan çıktı çünkü. Şimdi gidiyor. Ben de göreyim bakalım. Aa, yine takıldı tren. Tamir et çabuk. Bak gelemiyor. Kaldı orada. Tamir et onu. Tamir et anneciğim onu.
Baba.
Sen tamir et baban gelene kadar. Ne yapacağız? Bozuldu. Evet, getirecek baban şimdi.
Ne? Ne?
Ver bana, ben tamir edeyim.
Ama hayır.
Getir. Yapmayayım mı? Düğmesinden kapatalım mı? Bak şurada düğmesi var.
Bak.
Oldu mu?
Oh.
Düştü. Tren düştü.
Aa.
Aa, dur. Şurada düğmesi var. Bak kapanıyor. Böyle de kapanıyor. Kapandı. Treni kapattım.
Of.
Neden ofladın? Çok kızdı bana Fatih Selim. Ben onun oyuncağına karıştığım için bana sinirlendi. Bak kendin yapabiliyorsun, gördün mü? Babana ihtiyacın yok. Kendin de tamir edebiliyorsun. Ben bu ağacı buraya yolun ortasına koyacağım. Tren geçemesin. Aa! <laughs> Gördün mü?
Ha ha ha.
Ha ha ha. Evet. Hadi bakalım tren. O ağacın üzerinden geçebilecek misin? Göster kendini tren. Eğer oradan geçebilirsen sen başarılısın. Çok başarılısın.
Ha ha ha.
Evet. Onları da koyalım.
De. De.
Hadi çalıştır şimdi trenini.
Hı.
Bakalım ne yapacak. Hop. Ay önce şöyle dur. Bir dakika yardım edeyim. Şöyle. Ah ah, ağaçların üstünden geçecekti neredeyse. Bak şimdi diğerlerinin üstüne gidiyor. Oo, oley, sürükledi ama kendisi de düştü. Kaza yaptı. Şuradan koyalım. Ne oldu?
<laughs> Uh-oh.
O takıldı işte, gördün mü?
De.
Hı? Gördün mü, takıldı.
Hı?
Şimdi gidiyor. Yine yolu açtı Fatih Selim geçemesin diye. Bakalım ne olacak. Ve geçti. <laughs> Bu tren çok açık göz, uyanık bir tren.
De.
Böyle kaza yapmadan buradan geçebiliyor. Ah, gene geçecek. Ah, geçti. Yaşasın. Alkış yap anneciğim.
Ama.
Ağacımız da bozulmuş, kırılmış. Dur takalım. Taktın mı? Oldu.
D.
Bakalım.
A. D.
Yine geçti, yaşasın. Aa, ama şimdi kaza yaptı. Hay Allah. Hay Allah. Şöyle koyalım, buradan gitsin. Evet. Fatih Selim hoşça kal. Bay bay.